Rüzgarlı Tepe yayınlandığı günden beri adeta bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Peki Rüzgarlı Tepe'de önümüzdeki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten severek takip ettiğimiz bir dizi ve herhangi bir şekilde de erken bir final yapsın istemiyoruz. Peki gerçekten de Rüzgarlı Tepe'de Halil ile Zeynep arasında bir aşk yaşanacak mı soruları çokça geliyor. Merak etmeyin arkadaşlar, zaten birbirlerine aşık olmaya başladılar diyebiliriz. Çünkü Halil'in Zeynep'ten etkilendiğini bilmeyen yoktur. Önümüzdeki bölümlerde arkadaşlar Zeynep ve Halil evliliği kesin bir şekilde gerçekleşecek. Gelen duyumlar bu yönde. Tabii ki de bu evlilikle birlikte aileleri bu iki çifte de sırtlarını dönebilir ve adeta bunları evlatlıktan reddedebilirler. Detaylar geldikçe dizimiz hakkında buradan sizlerle paylaşacağım. Sizler de kanala abone olarak videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Kimler Halil ve Zeynep birlikte olsun, evlensinler istiyor? Videoyu beğenen sayımızı gösterelim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.